Bak ya.
Ajan hadi git yangın falan çıkarsan ya.
Hoppacık.
Babası. Sallanma babası.
Peki hayatım peki. Bak abiye bak.
Abiye bak bak.
Şimdi.
Şimdi biz buradayız, onlar da orada ya.
Kim?
Yıldızlar diyorum aşkım. Onlar buraya gelse. Biz seninle oraya gitsek mesela.
Şuş. Gebeririz havasızlıktan.
Ya aşkım. Canım kocacığım. Ya birazcık romantik olsan. Sen ha bak tatile gelmişiz. Önümüz deniz, altımız kum, tepemiz yıldız. Ne bileyim böyle birazcık daha romantik olsan, 12 seneyi böyle bir unutsan falan. Ha, bak şu.
Olur. Gel. Gel bakalım Bambi.
Mersi canım.
O zaman burası çok karanlık olurdu.
Hı.
Yani biz oraya gitsek.
Hı.
Ben de senin yüzünü göremezdim.
Ne olurdu benim yüzümü göremezsen?
Çok özlerdim.
Ben seni özlerdim.
Ya ne oldu, ne dedim ben de? Geldim. Yeşim yüzünden keyfimi hiç kaçıramayacağım.
Kanka ben de hiç gürültü havamda değilim.
Fena. Kaldık biz bize Mirim.
Vallahi mı?
Vallahi.
Vallahi. İyi. Ne yapsak? Odaya mı gitsek?
Vallahi benim hiç uykum yok.
Hadi. İyi bir şey yani şey. Ben bulurum yapacak bir şey sana. Ya da getiririm uykunu yani.
Efendim?
Uykunu diyorum. Teyze getiririm diyorum.
İyi o zaman diyorum. Gidelim bakalım ne yapabiliyoruz?
Vallahi mı? Buyurun.
Şunlara bak şunlara. Allah aşkına hallerine bak ya. Bunlar bayağı bildiğin liseli aşıklar gibi oldular ha. Sabah didişiyorlar, akşam sevişiyorlar. İşe bak sen.
Tanıdık mı geldi yavrum?
Geldi, ne olacak? Ali, bir şey söyleyeceğim. Sence Mehmetcan'ın üstüne biraz fazla mı gittim ben?
Boş ver.
Ya deme öyle boş ver. Aklım kalıyor benim. Arasak mı acaba? Uyumuş mudur? Bir sesini duysak. Ay zaten bir de bir şey söyleyeyim. Kalkalım ne olur. Sıkıldım ben buradan. Bam güm bam güm müzik. Ne konuştuğumuzu anlamıyoruz. Bir de buna eğlence diyorlar yani.
Tamam hadi ben de şiştim zaten.
Ne gülüyorsun kız?
Halimize gülüyorum. Ay şu halimize bak Ali. İki satır eğlenmeye çıktık şurada ya. Çocukları düşünmekten ne eğlenebiliyoruz. Yok müzikten şikayet ediyoruz. Bana bak, yaşlanma alameti bunlar, biliyorsun değil mi?
Olabilir. Ama bence yaşlanmak o kadar kötü bir şey değil.
Öyle mi? Niyeymiş?
Çünkü sevdiğim kadın yanımda, iki tane dünya güzeli evladım var. Oh! Kim korkar yaşlanmaktan?
Arzu. Kalksak mı artık? Ben çok sıkıldım.
Ya ben bu gece biraz... Ya ben bu gece müsaadenizi isteyeceğim.
Ha, hayır. <laughs> Müsaade senin de. Hayırdır yavrum?
Ya biz...
Ya, biz şimdi Arzu ile beraber güneşin doğuşunu seyredeceğiz. Size de gelin diyeceğim ama.
Yok. Yani yok, biz gelmeyelim. Kardeşim benim ya. <laughs> Nerede seyredeceksin lan, teknenin kamerasında mı?
Bakacağız artık.
<laughs>
Bize müsaade o zaman.
Selametle.
Görüşürüz.
Bülent, Allah utandırmasın. Oğlum yine kaşla göz arasında kaktırdı hesabı bizi.
Geçmiş olsun.
Helal olsun.
Yaklaştın mı yanına, düştün mü tuzağına, oynattım seni aman küçük ağa. Yaramazsın yaramazsın.